İptal olmuş diyor, başkan iptal oldu dedi bana.
Milas Şoförler Odası'nın sayın üyeleri, yeter sayın sağlanmıştır. Toplantıyı açıyoruz.
Değerli konuklar ve değerli esnaflarımız, Milas Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Olağan Genel Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Milas Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nurol Paskal'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli Belediye Başkanım, Esnaf Odaları Birlik Başkan Vekilim, Esnaf Odaları Birlik Genel Sekreterim, Meslek Odalarının değerli oda başkanı arkadaşlarım, üretim kooperatiflerimizin birlik ve başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, Ziraat Odası Başkanım, az önce buradan ayrılan Ticaret Odası Başkanım, Muhtarlar Derneği Başkanım, divan içeriden gelen Şoför Odası Başkanlarım, Meslek Odası Başkanlarım ve sivil toplum örgütünün değerli temsilcileri, belediye başkan vekilim. Hepinizi Milas Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın olağan genel kurulu toplantısına hoş geldiniz der. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir takım sıkıntıları esnaf olarak biz de yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu sıkıntıları birlik ve beraberlik içinde aşmak zorundayız. Bu kongrede birlik ve beraberliğimizin geleceğe dönük çalışmalarımızın bize moral vereceği bir kongre olacaktır. Bu zamana kadar Şoförler Odası'nın kongreleri çok güzel olmuştur. Kendine yakışır şekilde olmuştur. Bu da onlardan bir tanesi olacaktır. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı olması dileğiyle toplantıyı açıyorum.
Sayın Divan, değerli Başkan Yardımcım, oda başkanlarımız, değerli bakanlık temsilcilerimiz, başkanımız, yöneticilerimiz, değerli şoför esnafımız, değerli misafirler ve basın mensupları. Şoförler odamızın olağan genel kurulunun odamıza ve şoför camiamıza, ilçemize hayırlı sonuçlar olmasını temenni ediyor ve bu genel kurulda odamızın ve esnafımızın güçlenerek ve iyi bir sonuçla çıkacağına inancımı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Belediye başkanımıza geniş açıklamalarıyla ilgili teşekkür ediyoruz. Zaten bilmiyorum ama yönetim kurulundan fazla rahatsız ettiğimiz bir kardeşimiz, bir başkanımız. Zaman zaman çok yük olduğumuzu biliyoruz ama Sayın Başkanıma sizin huzurunda şunu söylüyorum. Şoför esnafı vefalıdır. Kendisine yapılan bu destekleri unutmaz ve unutmayacaktır. Bu konuda emin olabilirsin. Tabii ki çok emek veriyorsun, çok birlikte oluyoruz. Çok da sıkıntıya düştüğüm zamanları ben de biliyorum ama bizim de ilçede gidebileceğimiz en birinci kapıda belediyemiz. 4 yıllık değişik bir dönem geçirdik. Değişik olağanüstü işler yaşadık. Pandemi bir ayrı bir sorun oldu. Ekonomik sıkıntılarımız ayrı sorun oldu. Bölgemizdeki yangınlar ayrı sorun oldu. Ama bunların hepsinden üstesinden gelmek için hep birlikte mücadele ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz.